Selamlar herkese. Perşembe günündeyiz. Piyasaları ve ekonomik gelişmeleri yorumlayacağız. Merkez Bankası tarafından açıklanan verilere bakacağız. Para banka istatistiklerine bakacağız. Bununla birlikte biliyorsunuz Merkez Bankası Genel Kurulu'nun Nisan ayında yapılmasına karar verildi. KKM'nin yaklaşık kabaca 900 milyar liralık yükü muhtemelen seçimden önce görülsün istenmedi ve böyle bir karar alındı. Seçim öncesinde tabii ki negatif bir atmosfer oluşmasın piyasalarda diye kendileri açısından zihinlerde. Şimdi tabii önemli başlıklar var. Bunları bir geçmek lazım. Rezervler erimeye devam ediyor. Erime devam etmiş geçtiğimiz hafta baktığımızda swaplar hariç net rezervler eksi 65.1 milyar dolara gelmiş. Ve önceki veride de eksi 59.7 milyar dolar. Bununla birlikte yurt içi yerleşiklerin döviz mevduatı artmaya devam etmiş. KKM'deki azalma da iyice yavaşlamış. 7.2 milyar liralık bir düşüş var. 2.28 trilyon lira. Şimdi tabii burada dikkat çeken en önemli hususlardan biri şu. Geçtiğimiz hafta sevgili arkadaşlar yabancı ciddi bir hisse alımı yapmış. Kabaca 429 milyon dolar. Ama tahvil satmış ilginç bir şekilde. Şimdi seçime giriyoruz. Seçim belirsizliği, bayram arası, ondan sonra faiz ne olacak? Kur beklentisi ne bu yabancının? Ve şimdi bütün bunlar stabil gidecek diye mi bu hisseyi aldı? O zaman tahvili niye sattı? Tahvili satıyorsan faizde daha ilave yükseliş bekliyorsun demektir. Ve tahvildeki satış haftalar boyunca artarak devam ediyor. Şimdi burada ilginç bir durum var. Acaba bu yabancı yabancı değil mi? Kim bu yabancı diye insanın aklına geliyor. Çünkü Perşembe, Cuma son iki gün haftalıkta bir türbülans olmuştu. Döviz talebinin arttığını biliyoruz. Kuru tutma çabasını da biliyoruz. Seçimden sonra kur gitmeyecek algısı oluşuyor. Oluşturulmak isteniyor. Şimdi bu arada tabii ki bir anda piyasada yeşili görünce yerli yatırımcı bütün o karamsarlık psikolojik olarak şu anda kendinizi bir ölçün. İki gün önceki karamsarlığınız şu piyasada muhtemelen yok. O yüzden bunun çok hızlı değişebildiği biliniyor. Peki yabancı tahvil satıyorsa ve faiz beklentisi varsa, bu faiz daha da artacaksa, bu borsanın rakibi olmayacak mı kısa vadede en azından? Bunu da kenara koymak lazım. Kur artacaksa dolar bazında önce bir ucuzlama olmayacak mı? Bunu da ayrıca bir kenara koymak gerekiyor. Bu artışı neye borçluyuz? Bir, hepimiz değerlendirelim. Yabancı, satan yabancı gerçek yabancı mı? Alan yabancı gerçek yabancı mı? Bu yabancı ne yapmaya çalışıyor? Tahvili satıp borsaya alırken sizlere bırakıyorum. Şimdi 9000'in üzerindeyiz. 9030 ve 9060 bandı önemli.
Şu an izlediğim kadarıyla 9050'lerdeyiz. 60 sınırını zorluyor. Geçebilir mi, geçemez mi? Geçerse yarın mesela 9240 ve üzerini tekrar konuşma olasılığımız olabilir. Ama izleyeceğiz tabii ki. Ama söylediğim şey şu hep, bir bant hareketi devam ediyor. Bu ne? 8750'ye düşüyor. Oradan bir destek buluyor. 9300'lere, 350'lere geliyor. Oradan dirençle karşılaşıyor. Ve bu arada da bazı günler oynamalar yapıyor. Olay bununla ilgili. Çoğu hisse zaten bu ilk başta 9400'lerin üzerine geldiği noktanın altında devam ediyor. Yükselişlerde anlamlı yükselmiyor genelde ama düşüşlerde daha fazla ivme kaybederek bu hisseler düşüyorlar. Yatırımcı da aslında iki arada bir derede kalıyor. Ya yükselecek mi, düşecek mi? Bu anlamda buraları bilerek yönetmekte fayda var. Önümüzde kritik bir süreç var seçim sonrasında. Özellikle bayram arası da giriyor. Kur faiz dengesi ne olacak onu izlemek gerekiyor. Bu yüzden bu hatırlatmaları yaparak bu piyasayı yorumlamak ve sizlerle paylaşmak istedim. Elbette ki bunları söylerken yanlış anlaşılmasın. Bu borsada çok önemli şirketlerimiz hala gerçekten ucuz seviyelerde. Ama işte ucuzluk tek kriter mi? O anlattığım yabancının gelişini sağlayacak kriterler nelerdir? İşte kur faiz dengesi, borsa dengesi. Bunlar göz ardı edilmemeli. Mesela size geçen haftaki yayınlarımdan beri ifade ettiğim bir şey vardı. Bu hafta özellikle takip edeceğimi ve belli grupların önemli hisselerinin temettü haftasında olacağını söylemiştik. O hisselerde şu an mesela anlamlı bir yükseliş görüyorum. Bu hafta içinde bunu yaptılar. Peki bu yükselişle mi bu temettü olayına girerler? Oraya girerlerse ondan sonra bir düzeltme mi gelir? Yoksa yarın farklı bir senaryoyla mı karşılaşırız? Bunların hepsi değerlendirme konusu. Ben kendi açımdan önümüzdeki birkaç haftayı en azından izlemek gerektiğine inanıyorum. Tabii ki pozisyonlar alınabilir ama full olmak risk yaratır. O manada söylüyorum. Yoksa güçlü şirketlerde önüne birkaç ay koyan insanlar için problem olacağını zaten düşünmüyorum borsada. Ama kısa vadede eğer bir oynaklık, türbülans olursa zarar görmemeniz adına kenarda başka varlıklarınız da olsun ki full bir şekilde hareket ederseniz hareket kabiliyetiniz kalmaz. Aslında ifade etmeye çalıştığım şey bu. Fakat bu rezerv durumu, dolarizasyon artıyor olması, döviz pozisyonlarının daha da kuvvetleniyor olması ve yabancının tahvil satıyor olması özellikle farklı beklentiler oluşmasına sebep olacak hususlar. Onu gözlemliyoruz. Mesela dolar TL'ye 32-31 bandına geldi tekrar. 500 baz puan arttırdık. 25 milyar dolar civarında bir rezerv yakıldı ve hala 32-31. Zaten 500 baz puandan ve 25 milyar dolardan önce 32.40'lardaydık sevgili arkadaşlar. Yani bu da aslında seçim sonrasına dair net bir sinyal. Sanki kur burada bugün itibariyle sabitlenmiş durumda. Kur sabitlenirken de borsa ön plana çıkmış durumda. Tüm bu dengeleri dikkate alarak değerlendirmekte fayda olduğunu düşünüyorum. Akşam Cem Özüak'la burada canlı yayın yapacağız ve bu ekonomik gelişmeleri ve piyasalara dair daha detaylı beklentilerimi sizlerle paylaşacağım. Mutlaka bekliyorum, canlı yayını kuvvetli bir şekilde izleyelim hep birlikte. Ve seçim sonrasına dair projeksiyonlarımızı daha netleştirelim. Sadece borsada değil, altın, gümüş, dolar, TL, otomobil, gayrimenkul birçok alanı hep birlikte konuşmaya çalışacağız. O yüzden akşam 22 ya da 22.30'da paylaşacağız onu. Sizlerle birlikte olacağız burada canlı yayında. Sorularınızı da hazırlayın. Sizin sorularınıza da cevap vermeye çalışacağım sevgili dostlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sevgiler, saygılar.